Havaca, benim babaannem. Onu hiç tanımadım. Ben doğmadan 12 yıl önce hayata gözlerini yummuş. Asıl adı Hava'dır. Ancak herkes ona Havaca demiş. O da Havaca olarak tanınmış. Merak ettim, neden Hava değil de Havaca? Herkes farklı farklı şeyler anlattı. Kimisi boyunun kısa olmasından, kimisi cesur olmasından, kimisi de diğer havalarla karıştırmamak için lakap olarak Havaca kullanıldığını söylediler. Acaba boyu çok kısa mıydı diye merak ettim. Dedeme göre kısa olduğunu ama cüce olmadığını öğrendim. Cesurdu diyenlere nasıl dedim. Bir o kadar da yerin altında boyu vardı dediler. Cesaretine örnekler aradım. Dedem Çerkez Ali'nin yalnız ondan çekindiğini söylediler. Bir gün babamla sohbet ediyorduk. Söz döndü dolaştı babamın çocukluk yıllarına, yani korkunun, zulmün, esaretin ve katliamın olduğu savaş yıllarına geldi. Babam her zaman olduğu gibi hüzünle anlatıyordu o günleri. Yine öyle anlatmaya başladı. Hacı'nda Ermeniler terör estirmeye başlamışlardı. Aile büyüklerimizden birçoğu sözü dinlenen eşraftan oldukları için hedef olanlar arasındaydılar. Onun için bir kısmı şehit edilmiş, bir kısmı da esir düşmüşlerdi. Kadınlar ve çocuklarla birlikte Karsavuran köyüne doğru çıkmıştık. Yani hacından kaçıyorduk. Canını kurtarabilen yaşlı kadınlar, analar, gelinlik kızlar ve çocuklar. Başımızda silah tutan, bizi koruyacak erkekler yoktu. Bizim bir atımız vardı. Anam iki tarafına sepetler bağlamıştı. Sepetin birine Mürsel'i, diğerine Hakkı'yı koymuştu. Feramuz, Tevfik ve ben sırayla atın çeşitli yerlerine biniyorduk. Anamın sırtında Elif, kucağında da Adeviye vardı. Can korkusu ile aç susuz yollara düştük. Şimdiki gibi o zamanlar böyle yollar yoktu. Keçi yolu gibi yollardan, kimsenin göremeyeceği ormanlık yerlerden geçiyorduk. Anam bu yolları biliyordu. Onun için önden gidiyor, kılavuzluk yapıyordu. Arkadan gelen kadınlardan biri anama yetişti. Havaca, Ermeniler kaçtığımızı haber almışlar. Biraz acele yürüyün dedi. Ortalık bir anda karıştı. Çocuklar ağlamaya, bağırıp çağırmaya başladılar. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Anam bağırarak, "Ne korkuyorsunuz bre gelen gavur olsun" dedi. "Bakın aslanlar burada, yiğitler burada" diye bizleri gösterdi. Biz bir anda kendimize güven duyduk. Daha hızlı yürümeye başladık. Aradan epeyce zaman geçti. İyice yorulmuştuk. Arkadan bir kadın, "Ermeniler yaklaştı" diye bağırdı. Ortalık yine karıştı. Sanki can pazarı kuruldu. Kadınların, kızların ve çocukların ağıtları birbirine karıştı. Büyükler küçükleri tepeleyerek geçmeye başladı. Anam yorulmuş, bizlerin kıpırdar hali kalmamıştı. "Kaçın gavur geliyor, gavur geliyor" diye bağıran kadınların, çocukların sesleri birbirine karıştı. Anam, "Erkekleri kurtarın, erkekleri kurtarın" diye bağırdı. Sonra kucağındaki Adeviye bacımı yolun kenarına bıraktı. Adeviye ağlıyordu. Bir kadın geldi. Onun da sırtında çocukları vardı. Havaca bu kızı bırakma dedi. Bize erkek lazım.
Gavurdan hesap soracak erkek lazım dedi. Anam, Mürsel'i sırtına Hakkı'yı kucağına alarak yoluna devam etti. Nihayet Karsavuran köyü göründü. Haber alan akrabalarımız bizi karşıladılar. Silahlı gençler bizleri kucakladılar. Anamın sırtındaki çocukları aldılar. Korkmayın buraya gelemezler diye bize cesaret verdiler. Anam geri döndü. İri yarı bir adam. Nereye Havaca? Dedi. O ana kadar herkese cesaret veren anam ağlayarak. Kızım Adeviyem kaldı. Gavura yem oldu, dedi. Devam etti. Gitmemesi için kollarından tuttular. Bırakmam onu, bırakmam kuzumu diye bağırdı. Anamı yerlerde sürüyerek eve kadar getirdiler. Sanki cenaze evi kurulmuş herkes ağlıyordu. Genç bir kız kucağında Adeviye ile birlikte içeri girdi. Nene kızını getirdim dedi. Anam Adeviye'ye sarıldı. Onu bağrına bastı. Ağlayan insanlar artık gülüyorlardı. Babam da hafifçe gülümsedi. Niye güldün baba dedim. Anam bacımı kucağına aldı diye kıskanmıştık. Ona güldüm dedi. Sonra neler oldu baba diye sordum. Çok şeyler oldu oğlum dedi. Anlatmaya başladı. Bu olaydan sonra uzunca bir zaman geçti. Biz Karsavuran'a yerleşmiştik. Ermeniler her tarafı kontrolleri altına almışlardı. Hacın'dan sık sık kötü haberler geliyordu. Çok insanımızı öldürmüşlerdi. Silah tutan erkeklerin tamamı dağlara çıkmış, çete olmuşlardı. Köyde yaşlılar, erkekler, çocuklar ve kadınlar vardı. Bir gün köyümüze Kirkor adında bir Ermeni komutanı ve kamavorlar geldiler. Kamavor kim baba? Diye sordum. Ermeni askerlerine kamavor denir dedi. Sonra tekrar anlatmaya başladı. Hepsi tepeden tırnağa silahlıydılar. Köyün içerisine dağıldılar. Her tarafı didik didik aradılar. Silah, bıçak, balta ne buldularsa aldılar. Köyün yaşlı erkeklerini toplayıp muhtarın evine götürdüler. Bizler merakla muhtarın evine doğru koştuk. Yaklaştığımızda yaşlı adamlara kamavorların dipçiklerle vurduklarını gördük. Bizleri kovaladılar. Evlerimize kaçtık. Kapılarımızı kapattık. Anamızın etrafına tavuk cücükleri civciv gibi toparlandık. Bir müddet sonra kapı çalındı. İki Ermeni kamavoru geldi. Havva, Havva diye anama seslendi. Anam, ne var, dedi. Kamavorlar, muhtarın evine geleceksin dediler. Anamın itiraz etmesi mümkün değildi. Çünkü kamavorların silahları bizlere doğru çevrilmişti. Anam bileğimden tuttu. Gel oğlum, böyle yerlere erkeksiz gidilmez dedi. Ve yanına alarak muhtarın evine doğru yürüdük. İçeriye girdiğimizde dayak yedikleri her halinden belli olan yaşlı Türk erkekleri bir kenarda bitkin vaziyette duruyorlardı. Komutan Kirkor Şinikyan, önünde bir masa, elinde bir kırbaç, masada bir mavzer, belinde tabancası sandalyede oturuyordu. Ayağında çizme, bacağında kilot pantolon, üzerinde parka, asker giyimli, iri yarı bir adamdı. Bizi görünce, o, Havva Hanım gel bakalım. Anam, geldik bakalım Kirkor Efendi. Kirkor Şinikyan, anlat bakalım, Çerkez Ali'nin mavzerleri nerede? Anam, hangi mavzerler Kirkor Efendi? Kirkor Şinikyan, Çerkez Ali'nin iki mavzeri olacak. Biri Alaman, biri Fransız yapımı. Biz bunları biliyoruz. Hiç gizleme Havva Hanım, sonra canın yanar dedi. Anam, canımız yanmaya alıştı Kirkor Efendi. Ondan korkmayız. Bunu bilesin. Evet, Kocamın iki mavzeri vardı. Birini Haçbel'de kocamın elinden senin adamların zorla aldılar. Çerkez Ali'yi de 18 yerinden bıçakladılar. Öldürmeyen Allah öldürmedi. Çerkez Ali tekrar iyi oldu. İkinci silahı ile birlikte tekrar dağlara çıktı. Gidin ondan isteyin dedi. Kirkor Şinikyan, Çerkez Ali gibi adama güç mü yetermiş Hava Hanım? Anam, dağlarında sözü yoktur Kirkor Efendi. Zaman gelirse anlarsınız, dedi. Kirkor Şinikyan yaşlı Türklere dönerek, Havva Hanım doğru mu söyler dedi. Oradakiler anamı doğruladılar. Sonra Kirkor Şinikyan bize, gidebilirsiniz dedi. Biz oradan ayrıldık. Ermeniler de köyü terk edip gittiler. Babam durakladı. Ben girdim. Baba köyde gerçekten silah yok muydu diye sordum. Babam, vardı oğlum, olmaz olur mu? Elbette vardı. Çok aradılar ama bulamadılar. Onu nereye saklamıştık biliyor musun? Dedi. Nereye? Hayvanların saman yedikleri musluğa saklamıştık. Bulamadılar. İyi ki bulamadılar. Yoksa işimiz çok kötüydü. Anam yalan söylediği için bizleri hep öldürürlerdi, dedi. Sonra babam gözlerimin içine baktı. Bir sırrını açıklar gibi. Sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? O silah bir köyü kurtardı, diye ilave etti. Nasıl? Dedim. Babam anlattı. Aradan bir zaman geçtikten sonra Ermeniler bir gece köyümüzü tekrar basmak istediler. Bu defa yaşlılar ne pahasına olursa olsun köyü korumaya karar verdiler. Hepimiz silahlandık. Bizim silahlarımız sapan taşlarıydı. Kadınlar ellerine dirgen, kazma, kürek, balta ne buldularsa aldılar. Köyde 3 genç vardı. Onlar da bizim musluktaki mavzeri aldılar. Kudüs'ü ağabeyim onların en büyüğü olduğu için silahı o aldı. Diğerleri de mermileri taşıdı. Planlar kuruldu. Güya köyün bütün gençleri köydeymiş gibi herkes onların adını çağırarak. Ali, Ahmet, arkadan çevirin. Gavur bu tarafta. Gavur bu tarafa geliyor. Vurun aslanlarım. Haydi yiğitlerim. Çeteler yetiştiler diye herkes bağırdı, çağırdı. Tenekelere vurdular. Ortalık ana baba günü oldu. Bir gürültü koptu. Arkasından mavzerle ateş ettiler. Silah sesini duyan Ermeniler kaçmaya başladılar. Onlar kaçınca bizler daha çok cesaretlendik. Görmeliydin o yaygarayı. Gavurun kaçışını görmeliydin. Çocuklardaki sevinci, kadınların oynamasını görmeliydin, dedi. Babam hala o günkü gibi sevinçliydi. Bir müddet sonra derin bir nefes aldı. Ya işte oğlum, bu şekilde o mavzerin sayesinde köyümüze Ermeni'nin girmesine engel olduk. Bir daha da bizim köye gelemediler, dedi. Baba, o zaman anan ne yaptı, diye sordum. Asıl bu işleri planlayan anam da oğlum, dedi. Gürültücü başı zaten oydu dedi. Kirkor Şinikyan'ı bir daha gördünüz mü, diye sordum. Babam gülerek, gördük dedi. Anlatmaya başladı. Savaş bütün şiddetiyle devam ediyordu. Çetelerimiz her tarafta güçlenmeye başlamışlardı. Doğanbeyli'de, Doğan Bey komutasında karargah kurulmuştu. Artık planlı bir şekilde savaşılıyordu. Duyduk ki Şar'da çatışmalar olmuş. Kirkor Şinikyan bize yaralı olarak esir düşmüş. Çatışma esnasında sağ kolundan yaralanmış. Oradan Doğan Beyliğe Türk karargahına götürüyorlardı. Bizim köye de uğradılar. Onu o zaman gördüm. Yanında bir de Kamavor vardı. İlk gördüğümde gözlerime iri yarı, heybetli görünen adam ufalmış, ihtişamından eser kalmamıştı. Yaralı kolunu bir tülbentle boynuna asmışlardı. Yarası sargılıydı. Köyümüzde yaşlı bir kadın vardı. Şerif teyze. Senin tanıdığın Mehmet Baykal'ın anası. Ona Kirkor çok zulüm etmişti. O da itine Kirkor'un adını koymuştu. Bizler Kirkor, Kirkor diye iti çağırdık. Kirkor'un yanına kadar götürdük. Şerif teyze Kirkor'a, "Gördün mü Kirkor efendi, İte senin adını kurdum. Aslan yavrularının arkasında gibi geziyorsun. Ettiğin yanına kar mı kaldı?" dedi. Kirkor boynu bükük bir şekilde, "Ne yapalım bacı, o günler öyleydi. Bu günlerde böyle," dedi. Arkadan anam geldi. "Ya Kirkor efendi, dağlarda dayanmıyor baksana," dedi. Kirkor, "Haklısın bacı, haklısın, ne dersen haklısın," dedi. "Dersini vermediniz mi?" diye hiddetle sordum. "Yok oğlum," dedi. "Kılına bile dokunmadık. O bizim esirimizdi. Esire dokunulmaz. Yemeğini yedirdik, suyunu içirdik. Yolcu ettik gitti. O da pişmandı ama iş işten geçmişti. Onu o gün Doğan Beyliğe götürdüler. Orada Doğan Bey'in ayaklarına kapanmış, öpmek istemiş. Doğan Bey müsaade etmemiş. Kamberli Osman'a yalvarmış. "Öldürmeyin, hacını teslim edeyim," demiş. Kamberli de onu hacına götürmüş. Kirkor Şinikyan, Ermenilere teslim olun çağrısında bulunmuş. Karısı Yester ona, "Sen vatan hainisin, alçak, şerefsiz" diye hakaretlerde bulunmuş. Kimse Kirkor Şinikyan'ı dinlememiş. Daha sonra mahkemelerde yargılanmış ve ölüm cezasına çarptırılmış. Babam biraz durakladı. "Allah kimseyi Kirkor Şinikyan etmesin," dedi. "Neden baba?" diye sordum. "Bize göre katil, Ermenilere göre vatan haini. Daha ne olabilir ki?" dedi. Düşündüm. Gözlerimin önüne Çirkin Mehmet'in sır vermemek için köy meydanında yediği dayak, Şerif teyzenin gördüğü işkenceler, Havaca'nın söylediği yalan, yaşlıların dirgenleri, çocukların sapan taşları, genç kızların çığlıkları geldi. Ne demişler, zulüm payidar olmaz. Başka bir şey hatırlıyor musun baba? Diye sordum. Babam gülerek, "Hatırlamaz olur muyum?" dedi. Anlatmaya başladı. Biz köyde bir çete oluşturmuştuk. Çocuklar çetesi. Elimizde sapan taşları, altımızda değnekten atlar. Aklımız sıra köyümüzü korumak için planlar kurardık. Uykularımız tavşan uykusuna dönüşmüştü. Her çıtırtıda hemen uyanırdık. Yaşlıların bize cesaret verici konuşmalarına kendimizi kaptırırdık. Birlik beraberlik içerisinde olur, birbirimize daha sıkı sarılırdık. İnekleri güderken bile çocuklar topluca giderdik. En ufak bir karaltı görsek, ıslıklarla büyüklerimize haber verirdik. Bir gün çocuklar toplanmış harman yerinde oynuyorduk. Kumlupınar tarafından silah sesleri geldi.
Silah seslerini duyunca topluca köyün içine kaçtık. Ermeniler geliyor korkusuyla herkes silahlandı. Herkes savaş vaziyetini aldı. Bir müddet sonra Kumlupınar tarafından bizim çeteler görüldü. Herkes onları sevinçle karşıladılar. Sanki bayram yeri kurulmuştu. Günlerdir gülmeyi unutan insanlar leylin çektiler. Kızlar, gelinler hep oynadılar. Çocuklardaki sevinci görecektin. Değnekten atlarımıza binerek sağa sola koşturduğumuzu unutmam mümkün değil. Gelen çetelere silah sesleri soruldu. Onlar da bir çatışma olduğunu, bir Ermeninin öldürüldüğünü, diğerlerinin kaçtıklarını, kendilerinden ölü ve yaralı olmadığını anlattılar. Öldürülen Ermeninin cesedinin Kumlupınar'ın yakınlarında olduğunu söylediler. Biz bunu duyduk ya durur muyuz? Çocuklar çetesi toplanarak değnekten atlarımıza bindik, Kumlupınar'a doğru cesedi görmeye gittik. Bizim çete başımız Bebek'ti. Bebek yaşça bizden büyük olan bir çocuktu. Ona niye bebek diyorsunuz, adı yok mu diye sordum. Niye bebek dediklerini bilmiyorum. Ona herkes bebek derdi. Adının ne olduğunu da bilmiyorum dedi. Sonra, neyse, bebek önde bizler arkada Kumlupınar'a doğru yaklaştık. Gavurun cesedi dağın yamacına doğru yatıyordu. Güneş de vurmuş, ceset kıpkırmızı görülüyordu. Bebek cesede yaklaştı. Birden benek, ene dedi. Ama gerisin geriye kaçmaya başladı. Bizler de bebeğin arkasından köye kadar koştuk. Yani anlayacağın gavurun cesedinden korktuk, dedi. Babam başladı gülmeye. Bir taraftan da hep o köpoğlu köpek bizi korkuttu diye bebeğe söylendi. Dişçi Ahmet olarak bilinen Ahmet Saygılı amcaya babamla arasındaki yaş farkını sordum. Babamın kendisinden 2-3 yaş büyük olduğunu söyledi. Aynı köyde yaşadıkları için babamın bana anlattıklarını kendisine sordum. Anlattıklarının tamamını doğruladı. Kendisinin de o çocuklar çetesinde bir eleman olduğunu, Kumlupınar'daki cesedi görmeye kendisinin de gittiğini, yaşı küçük olduğu için onlardan arkada kaldığını, cesede yaklaşamadığını, korkarak kaçtıklarını, köylerine Kirkor'un geldiğini, Şerif teyzeye eziyet ettiğini çok net hatırladığını söyledi. Dişçi Ahmet amca ile babamın anlattıklarının benzeşmesi çok rahatlattı. Ahmet Kaytancı.